Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız arkadaşlar. Evet, Adopt oynayacağız. Adopt ne yapacağız? Dur, oyun kalsın. Adopt Me'de bir günlük ama bir günlük <laughs> mavi olacağız arkadaşlar. Ben hemen mavi olup geliyorum. Dur bir dakika. Oyunun kendisine bir gelsin de. Tamam. Ama zaten de ben mavi yapmıştım. Neyse. Evet, mavi olduk arkadaşlar. Şimdi benim hiç mavi petim var mı ona bakalım. Hiç bakalım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü çok değerli petim olmadığı için yok. Dur ya, şöyle yapalım mı? Hadi bakalım. Tamam. Şimdilik oynayalım. Bunlar da ne yazıyorlar anlamadım. Şimdilik ilk önce yerime gitmek istiyorum. Ama ilk önce Hasanoğlu ile gideceğim arkadaşlar. <laughs> Bakın. Selam, ben Hasanoğlu. <laughs> İsmini öyle yaptım. Tamam. Ya hemen gidip de banyo yapacaksın. Biraz sana banyo yaptırmam ha. Sana bir daha banyo yaptırmayacağım. Anladın mı? Gel lan. Gel şuraya. O tarafa ben oturacaktım da. Hadi hadi. Bari seni çağırmayayım da bu kimdi lan? <laughs> Domates mi? Lan bunun adını ben şey koyaydım. Bunny koyaydım. Ama bu tavşan da değil ki. <laughs> Neyse. İlk önce topu ucunda oynamak istiyorum. Ama ilk önce bebek olmalıyım. Neden? Çünkü bebekliğinde başına gelmişti ama ben neden bebek olmadım? Tamam. Şimdi okul vaktim geldi de okulda ben gitmem. Çünkü orada bizi dövüyorlar. Bari dur ya, ismimi <laughs> değiştireceğim. Bari mavi olmayayım da siyah olayım. <laughs> Neyse. İsmimi değiştireceğim. Adımı Dıdırt dıdırt dıdırt. Hayır tabii ki. Adımı Bunu koyalım. Çünkü ben tavşanları çok sevdiğim için Bunny İngilizce'de Bunny ismi var ya işte bla bla <laughs> dediğim için anlamaz. Bir dakika, benim yüzüm neden böyle? Lan ben bebeğim daha <laughs> küçüğüm ya. Bari bebek mi olsaydım bir gün? Zaten bebeğim. Ben ne diyorum ya? Tamam. Anlamlı değil arkadaşlar benim de. <laughs> Bari şuradan kitap okuyayım. Okumayı yazmayı öğreneyim. Ben nereden okuma yazmayı öğreneceğim? Ay şu oyunun sesini bir çıkartmayın vallahi. Gerçekten oyunun bir sesini çıkartmayın. Gerçekten. Zaten de oturuyorum şurada. Bari annemin gelmesini bekleyeyim ya. Burada oturmayayım da. Bu arada arkadaşlar bu nasıl bebekse eğer yorumlara yazar mısın? Lan ben nasıl bir bebeğim ya? İsmimi değiştireceğim ya. Bana ne? Beni günlük turuncu olsaydım. Bu tarafı yazalım ki. Adım direkt Deniz'di. Zaten normalde adım. Lan ben ne tatlı bir çocuğum ya. Sanki okula gitmiyorum ama annem yok. Annem de kim? Bilinmez. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Annem yok ama ben uyuyacağım yine de. Hadi uyuyalım. Uyuyamadım ya. Ama ben uyumak istemiştim. Heh, tamam. Böyle devam. Evet arkadaşlar. <laughs> Videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.